Vietnam, Güneydoğu Asya'da Çin-Hindi Yarımadası'nın doğu kesiminde yer alır. Ülkenin güneyinde tropikal, kuzeyinde ise musonal iklim tipi hakimdir. Ülkede yıl boyunca ortalama sıcaklık 20 derece civarındadır. Vietnam'ın en büyük iki şehri, ülkenin siyasi başkenti olan Hanoi ve ekonomik ve ticari başkenti olarak kabul edilen Ho Chi Minh City'dir. Ülke 1955 yılında başlayıp 1975 yılına kadar süren Vietnam Savaşı'nın etkilerini 1986 yılında Doi Moi isimli ekonomi reform paketiyle üzerinden atıp büyümeye başladı. Özellikle son 6 yılda gayri safi milli hasılasını iki katına çıkardı. Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti, Vietnam Komünist Partisi'nin büyük bir ağırlığa sahip olduğu merkezi bir sistemle yönetilir. Ülkenin nüfusu 2012 yılı verilerine göre 89,5 milyondur. Nüfusun %73'ü kırsal kesimde yaşar ve ülkenin iki büyük pirinç üretim deltası Kızıl Nehir ve Mekong'da yoğunlaşır. Ülkede okuma yazma oranı %93,5'la oldukça yüksektir. Ancak son yıllarda önemli artışlar olsa da ülkede yüksekokul ya da üniversite eğitimine sahip nüfus azdır. Çalışılabilir iş gücünün yaklaşık %80'i vasıfsız kişilerden oluşur. Vietnam'ın en önemli sıkıntısı her yıl iş gücüne katılan 1,5 milyon kişiye iş yaratmaktır. Vietnam'ın resmi dili Vietnamcadır. Vietnam'da 54 ayrı etnik grup yaşar. Nüfusun %88'ini Viet ve Kin adı verilen gruplar oluşturur. Ülke maden ve mineraller açısından oldukça zengindir. Tespit edilen petrol rezervleri yaklaşık 4,7 milyar varil civarındadır. Vietnam'ın Red River Delta bölgesinde zengin doğal gaz ve kömür yatakları mevcuttur. Ayrıca zengin demir yataklarına sahiptir. Vietnam, yaklaşık 8 milyar ton işlenmemiş boksit rezerviyle dünyada 3. sıradadır. Vietnam'ın tarıma elverişli arazisi oldukça az olmasına rağmen bu araziler son derece verimlidir. Bu verimli araziler sayesinde Vietnam dünyanın en çok pirinç üreten ve ihraç eden ülkelerinden biri konumundadır. Uzun bir sahil şeridine sahip olması nedeniyle de ülkede kıyı balıkçılığı oldukça gelişmiştir. Yakın zamana kadar sadece savaşla anılan Vietnam, son dönemlerde dünyanın ileri gelen tatil merkezleri arasında sayılmaktadır. Öte yandan Asya'da suç oranı en az ve en güvenli yerler arasındadır. Sevgili izleyenler, pazar araştırmasına hoş geldiniz. Bugün Vietnam konuşacağız. Yanımızda İTO Meclis Üyesi ve iş adamı Necmi Sadıkoğlu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vietnam 1955 yılında savaşa girdi, 1975'e kadar devam etti. 1986'da bir ekonomik reform oldu, ondan sonra toparlamaya başladı ve bugün son 6 yıl içerisinde gayri safi milli hasılasını iki katına çıkardı.
Evet.
Siz İstanbul Ticaret Odası Türk İhraç Ürünleri Fuarı'na gittiniz.
Evet.
İzlenimleriniz neler oldu? Ekonomik durumu nasıl?
Evet, ben 2 sene evvel, yani 2012'nin Kasım ayında bir kere daha gitmiştim. O zaman da beni çok etkilemişti. Sonra Ticaret Odası'nın böyle bir ihraç ürünleri fuarı yapma kararını duyunca çok memnun oldum. Çok da destekledim. Aslında bu fuar 2013 yılında yapılacaktı. Fakat maalesef bizim üreticilerimiz ve ihracatçılarımız uzak pazarlara açılma konusunda çok fazla istekli değil. Mesela bildiği ülkelere gidiyorlar. Gerçi Tayland'da 2013'te yapıldı. Tayland'a birçok firma gitmesine rağmen Vietnam'a firma bulamadıkları için 2014'e ertelemek zorunda kaldılar. Bu sene yapıldı 3 ve 6 Aralık tarihleri arasında. Biz de bir başka heyetle birlikte ziyaret ettik. Hem ülkeyi birçok yerlerini, yerini, şehrini ziyaret ettik. Hem de fuarı ziyaret ettik. 36 tane firma katılmıştı. Benim aldığım izlenim bu firmaların istemeye istemeye oraya gelmiş olmalarına rağmen çok memnun kaldıkları ve fuar boyunca çok iyi iş bağlantıları yaptığı yönünde. Benim duyumlarım böyle. Bu da tabii benim 2 sene evvel gidip de çok etkilendiğim bir ülkedeki ticaret potansiyelinin ne kadar gelişmekte olduğunu göstermesi açısından önemli. Gerçekten Vietnam Asya Pasifik'te Türkiye'nin yarısı kadar ince uzun bir ülke. Dediğiniz gibi çok büyük savaşlar geçirmiş ve 1976 yılında iki bölüm diyelim Kuzey ve Güney Vietnam'ın birleşmesiyle bugünkü halini almış. Şu anda Komünist Parti tarafından idare ediliyor. Çin gibi. Fakat güzel idare ediliyor. Yani Çin'i model olarak almışlar. Oradaki Komünist Partisi. Oldukça yabancı yatırımcı var. Bu çok önemli. Yani düşünün, Çin bundan 30-40 sene evvel ne durumdaydı? Şimdi ne durumda? Dünyanın en büyük ekonomisi. Belki ikinci ama birinci olabilecek durumda. Bunu konuşmuştuk zaten Çin ekonomisini burada.
Evet.
Vietnam'da kendine model olarak Çin'i almış ve oldukça büyük miktarda yabancı yatırımcı çeken bir ülke. O bakımdan mutlaka bizim ihracatçılarımızın merceği altında olması lazım.
Ticarete oldukça şu anda elverişli ve daha çok ticaret yapmamız gerekiyor. Rakamları incelediğimiz zaman ihracat yapabilecekken, daha çok ihracat yapabilecekken inanılmaz bir ithalat aldığımızı görüyoruz. Öyle değil mi bu ülkeden?
Vallahi şimdi bu <laughs> Birçok ülkede böyle maalesef. Burada konuştuğumuz birçok ülke oldu pazar araştırmaları bölümünde.
Bir istisna değil Vietnam'da.
Bir istisna, şimdiye kadar karşımıza bir istisna çıkmadı. Genellikle Türkiye birçok ülkeye dış ticaret açığı veren, fazlası değil ama açığı veren bir ülke. Vietnam'da aynı şekilde. Vietnam'da durum yani kötü, iyi değil. 2013 rakamlarına göre 110 milyon dolar ihracatımız var. Fakat bu sene güzel bir gelişme olmuş. %55'lik bir artış yakalamışız ve 166 milyon dolara çıkmış. Fakat ithalatımız da benim elimde 10 aylık veriler var. Ocak-Ekim 1.600 civarında. Yani demek ki 1.800 pardon 1.800 demek ki her ay 180 milyon civarında bir ithalat yapıyoruz. Kasım ve Aralık'ı koyarsanız demek 2 milyar doların üzerinde bir ithalat yapmış olacağız. Yani ihracatımız artmış ama ithalatımız da buna paralel olarak artmış. Tabii bunun içerisinde baktığınız zaman demin de bahsettiğim gibi yabancı yatırımcı çok var ve özellikle elektronik eşyanın büyük bir yekün tuttuğunu görüyoruz. Orada da Samsung'un fabrikası var. Samsung orada güzel bir yatırım yapmış ve Türkiye'ye gönderilen bütün tabletler, telefonlar oradan geliyor. Ve şu anda bu yaklaşık işte dediğimiz 2 milyar doların dağılımına baktığınız zaman bunun zaten 700 milyonluk kısmının, 700 milyon dolarlık kısmının elektronik olduğunu görüyoruz. Yani bunun içerisinde de bu söylediğim emtialar var. Bu da tabii güzel bir gelişme Vietnam açısından. Kendisi yapamıyor ama yapanları davet ediyor. Bizde de maalesef birçok ürünün dağılımına baktığımız zaman birçok ürünün oradan ithal edildiğini görüyoruz. Özellikle tekstil ürünlerinin, ayakkabı mesela, ayakkabı da çok iyi. Kauçuk sanayi çok geliştiği için özellikle kauçuk tabanlı ayakkabıların ve terliklerin çok bir miktarda üretimin yapıldığı bir ülke ve ihracatları da çok fazla. Türkiye'de tabii bundan istifade ediyor. Aklınıza gelebilecek her şeyi maalesef ithal ediyoruz. Yani Türkiye'de yapılabilecek şeyleri de ithal ediyoruz. İşin kötü tarafı da bu. Birçok emtiayı, birçok ürünü biz burada yapabilecekken sırf fiyat avantajından dolayı oradan ithal etmek zorunda kalıyoruz. Tabii bu bizim dezavantajımız. O bakımdan ben bu fuarı çok önemsiyorum. Yani ve ticaret odasına da teşekkür ediyoruz tabii odamıza böyle bir fuar organize ettiği için. Gönül isterdi ki 36, 136 tane, 236 tane firma katılsa. Çünkü 36 tane çok az sayı olarak baktığın zaman bir ihraç ürünleri fuarı için katılımın oldukça yetersiz olduğunu görüyoruz ama İnşallah bu bir başlangıç olur. Sayın Büyükelçimizle de orada temaslarımız oldu. Geçen gittiğimizde de temaslarımız olmuştu. O da çok heyecanlandı. İlk defa böyle bir organizasyonun yapıldığını ve bundan çok büyük memnuniyet duyduğunu söyledi. Tabii büyükelçilerimizin, ticaret ateşelerimizin görevi iki ülkenin ilişkilerini geliştirmek. Özellikle bizim aleyhimize olan dış ticaret dengesinin düzeltilmesini sağlamak. Tabii bu tip organizasyonlarla ancak bu olabilir. Çünkü ulaşamadığınız, gidemediğiniz yer sizin değildir. Mal satmanız da mümkün değil. Burada tabii Türk Hava Yolları çok büyük bir avantaj sağlıyor tüccarlarımıza, ihracatçılarımıza. Direkt Ho Chi Minh City'ye, yani en büyük ticaret merkezi olan Saigon diye adlandırdığımız şehre ulaşmak mümkün. Uzun bir yolculuk yapıyorsunuz ama neticede bir tek Bangkok'ta 1,5 saat bekliyorsunuz uçağın içinde. Oradan direkt Ho Chi Minh City'ye giderek ülkeye ulaşma fırsatı buluyorsunuz.
Kaç saat sürüyor?
Yaklaşık buradan Bangkok 10 saat falan sürüyor. İşte 1,5-2 saat orada uçakta kalıyorsunuz. Yolcular iniyor, diğer yolcular biniyor.
Uçakta mı bekliyorsunuz?
Uçakta bekliyorsunuz. İşte 1,5 saatte oradan gidiyorsunuz. 1,5-2 saat. Yani topladığınız zaman 13-14 saat gibi bekleme süreyle birlikte bir meşakkatli yolculuk ama en azından aktarmalı gitmekten, çünkü aktarma yaptığınız zaman çok daha uzun süreler bekliyorsunuz.
Uzun ve meşakkatli bir yolculuktan sonra. Doğru.
Aynı uçakla gitmenin avantajları var tabii. Türk Hava Yolları'nın konforu da biliyorsunuz oldukça iyi. O bakımdan ben bu ülkenin mutlaka dediğim gibi Türk ihracatçıları tarafından özel olarak çalışılmasını ve bu piyasanın boş bırakılmamasını tavsiye ediyorum.
Vietnam'ın tarım sektöründen biraz bahsedelim. 90 milyonluk bir nüfus var ve ekilebilir alanları oldukça kısıtlı.
Evet.
Ekilebilir alanlar aslında verimli.
Evet.
Pirinç açısından çok güzel ihracatları var.
Evet.
Ancak yine de tarım sektörü büyük bir yetersizlik alanı. Daha önceki konuşmalarımızda mesela Azerbaycan'dan konuşurken ben size şey sormuştum. Bu konuda biz ihraç yapabilir miyiz? Size demiştiniz ki biz artık kendimize yetemiyoruz. <laughs>
Ama ona rağmen ben şimdi kalemlere baktığımız zaman yani neler ihraç etmişiz, bu 166 milyon doların içerisinde gene gıda maddelerinin ağırlıklı olduğunu görüyorum. Tabii bu güzel bir şey. Tabii bahsettiğiniz gibi ülke çok büyük bir ülke ama ormanlarla kaplı, verimli bir ülke. Düz arazilerde özellikle Mekong Deltası dediğimiz çok büyük bir alan var. Orada tarıma elverişli topraklar var. Birçok şey yetişiyor. Fakat birçok şeyi de dışarıdan alıyorlar tabii. Ben gelmeden evvel şöyle bir baktım. 2014 yılının ihracat ve ithalat rakamlarına Vietnam'ın yaklaşık işte 150 milyar dolarlık bir ihracatı, 148 milyar dolarda bir ithalatı var. Bu ithalat içerisinde gıda maddeleri ağırlıklı.
Tabii bir şansı var. Bulunduğu coğrafyada büyük ülkeler var. Asya Pasifik'te mesela Çin var, Endonezya var, Malezya var. Özellikle Endonezya tabii 240-250 milyon nüfusuyla çok dev bir ülke. Ve de oradan da birçok tarım ürünlerini alması mümkün. Çin dediğiniz gibi her bakımdan çok devasa bir ülke. Çin komşu. Yanında başka ülkelerde Kamboçya var mesela. Yani bir takım ürünleri ithal ederek, gıda ürünlerini ithal ederek insanları iyi yaşatmaya çalışıyor diyelim. Şu anda tabii milli gelirleri oldukça düşük, 1900-2000 dolar civarında ama güzel tarafı her sene gelişiyor. Mesela ben 2 sene evvel gittiğimde daha durum farklıydı. Bu sefer gittiğimde daha farklı geldi bana. Mesela 2012'de gittiğimiz zaman motosiklet sayısı oldukça fazlaydı. Araba sayısı azdı. Şimdi araba sayısının hızla artmaya başladığını gördük. Güzel binalar yapılıyor. İnşaat sektöründe de biraz ilerleme var. Tabii bir Fransız etkisi olmuş. Uzun bir süre Fransız sömürgesi olmuş. Oraya Fransızlar tabii oraya da mührünü vurmuşlar. Mimaride özellikle Fransız hakimiyeti. Gıda sektöründe mesela baget ekmek orada görüyorsunuz. Hiç başka bir ülkede yok. Orada güzel çok dediğimiz francala dediğimiz hani beyaz ekmek. Ama sandviç ekmekleri filan ekmek sektöründe Fransızlar almışlar. Çok gelişmiş. Mutfakları da güzel. Ve şehir gerek Saigon gerekse Hanoi, başkent, biz Hanoi'ye de gittik. Oralarda güzel bir gelişme içerisinde. Yani güzel mağazalar var, büyük mağazalar var. Güzel restoranlar var. En azından gıda sektörüyle uğraşan arkadaşlarımız tabii milli geliri de yavaş yavaş yükselmeye başladığı için nasıl İtalyanlar mesela bütün dünyada gıda sektörüne hakimler, hangi ülkeye giderse İtalyan restoranlarını buluyorsunuz. Yani o ülkenin mutfağını yiyemiyorsanız en azından İtalyan restoranlarında karnınızı doyuruyorsunuz. Türklerin de böyle şansı var.
Evet.
Türkler de bir iki tane lokanta açmışlar orada. Tabii bunların sayısını geliştirmek lazım. Yabancı da var. Yabancı nüfus da var. O bakımdan önemsenecek bir ülke Vietnam ve gıda sektöründeki arkadaşlarımızın da özellikle gitmesi lazım. Çünkü tekstil desem tekstil kendileri yapıyorlar ve çok iyi fiyatlarla, çok ucuz fiyatlarla ve dünya markaları orada yapılıyor. Baktığınız zaman birçok firmanın, marka olmuş firmanın ürünlerini pazarda da görebiliyorsunuz zaten. Tek tük de olsa nasıl oluyorsa bunlar dükkanlara girebiliyor ve çok ucuz fiyatlarla da satılabiliyor. Ayakkabı sektörü de keza çok iyi. Belki dericilerin de gitmesi lazım. Hani ayakkabı sektörü çok iyi olduğu için dericilerin o iş yapma, ham deri satma ve işlenmiş deri satma, ham değil de işlenmiş deri satma ihtimali olabilir. Yani o bakımdan İyi bir incelenmesi gereken pazar olarak düşünmemiz lazım.
İnşaat malzemelerinin ihracatı konusunda bu ülkeyi kullanabilir miyiz? Gelişen bir ülke inşaatı giderek gelişiyor dedik. Böyle bir şey olma ihtimali var mı?
Var tabii, bütün dünyada ithal mallara karşı bir ilgi ve alaka var. Bunu biliyoruz biz. Yani en gelir seviyesi altlarda olan, düşük olanlardan başlayarak daha yukarıya doğru gittiğiniz zaman da bunu görmek mümkün. Yani çok milli gelir düşük ülkelerde bile ithal mallarının alındığını biliyoruz. Çünkü 90 milyon nüfuslu bir ülkede mutlaka bir kaymak tabaka dediğimiz bir tabaka vardır. Yani her ülkede olduğu gibi. Yani bu 90 milyonun %10'u olsa 9 milyon yapar. %20'si olsa 18-20 milyon yapar. O bakımdan onların alım gücüne hitap edecek ürünlerin mutlaka olması lazım. Kaldı ki bu ürünler satılıyor zaten piyasada, yabancı markalı ürünler. Bizim de oranın da inşaat sektörünün gelişmesini de düşüneceğimize göre, ki düşünmemiz lazım, 90 milyon nüfus. Orada bir nüfus kısıtlaması da yok bildiğim kadarıyla. Yani Çin'deki gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü Çin'e göre yok, daha önlem almaya başlamamışlar.
Daha önlem almaya başlamamışlar. Aman Allah.
Evet. O bakımdan inşaat sektörüyle alakalı ve özellikle müteahhitlerimizin mesela oraya gitmesi iyi olabilir diye düşünüyorum. İyi bir büyükelçiliğimiz var, iyi bir ticaret müşavirliğimiz var. Özellikle ticaret müşaviri arkadaşımız oldukça başarılı, çok yardıma hazır bir insan. Onlarla görüşürlerse ülke profili hakkında çok detaylı bilgi alabilirler zaten.
<laughs> Madenler konusunda da oldukça zengin bir ülke değil mi?
Evet, evet, evet. Bildiğim kadarıyla madenler konusunda da zengin ve bizim gibi madenleri direkt satmak yerine işleyerek satmayı tercih ediyorlar. O bakımdan yabancı know-how'u açıklar bu konuda, özellikle madenler konusunda. Bizim madenlerimizi satmak yerine işleyerek satmamızın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Vietnamlar bu konuda daha dikkatli sanki davranıyorlar. O bakımdan yabancı yatırımcı çekme konusunda da bir hayli iddialı bir şekilde hazırlanıyorlar, çalışıyorlar.
Sosyalist bir cumhuriyet ve devlet çok önemli bir noktada duruyor.
Evet.
Birçok önemli ve hassas sektörde çoğunluk hisseleri var devletin ve devlet kuruluşlarının ve firmaların performansını arttırmak için de çeşitli politikalar uyguluyorlar.
Evet. Evet.
Yani başınıza buyruk davranmanız aslında orada imkansız.
Mümkün değil, mümkün değil tabii.
Devlet inanılmaz şekilde her şeyi böyle koordine ediyor, kontrol ediyor.
Kontrol altında. Evet.
Yabancı yatırımları nasıl etkiliyor bu durum?
Yabancı yatırımcılar için çok rahatlar. Dediğim gibi Çin'i taklit ediyorlar. Çin'de nasıl gidip rahat rahat bir işletme kuruyorsanız, fabrika kuruyorsanız Vietnam'da da aynı şekilde hareket edebilirsiniz. Yani orada bir kısıtlama yok. Mesela bazı Orta Doğu ülkelerinde gidip kendi başınıza iş yapamıyorsunuz. Mutlaka bir Arap yatırımcı ile ortaklık yapmanız lazım. Hatta şirketi onun üzerine kurmanız lazım. Vietnam'da böyle bir söz konusu, böyle bir durum söz konusu değil. Sanki daha liberaller. O bakımdan da çok büyük yabancı yatırımcı çekiyorlar. Bugün özellikle Güney Kore'den, Asya Pasifik ülkelerinden, Güney Kore'nin, Japonya'nın orada yatırımları olduğunu biliyoruz. Amerika'nın özellikle tekstil ve ayakkabı konusunda bir hayli yatırımlar yaptıklarını biliyoruz. Zaten biz fuardan ayrılıp Hanoi'ye, başkente gittiğimiz zaman havaalanından şehre girerken bir sürü fabrika gördük. Çok büyük fabrikalar gördük. Bunlar hep yabancı yatırımcılar. Yabancı yatırımcıların fabrikaları. O bakımdan herhangi bir problem yok. Şayet Türk yatırımcıları da tabii biz arzu etmiyoruz oraya gitmesini ama bizim kendi ülkemizde yatırım yapmalarını, ama böyle bir niyetleri olursa bir sıkıntı olacağını tahmin etmiyoruz.
Evet. Genç ve ucuz iş gücü açısından tabii büyük bir avantaj arz ediyor ülke. O yüzden böyle kaçma ihtimali yatırımların çok, Vietnam'a böyle işlerini orada yaptırıp gelen çok fazla yatırımcımız var mı?
Biz tabii daha çok mal alıyoruz. Orada fabrikalarla anlaşılarak mesela tekstilde birçok ürünün orada yapıldığını biliyorum ben. Ayakkabıda, terlikte ve bazı sentetik elyaf dediğimiz dokumaya elverişli elyafın da çok miktarda oradan ithal edildiğini biliyoruz. Pamuk bile ithal ediliyor. Elektronik çok ithal ediliyor. Yani orada yabancılar tam bir hakimiyet kurmuş vaziyetteler. Çünkü Vietnamların herhangi gelişmiş bir sektörü ve sanayisi yok tabii. Tamamen yabancı yatırımcılar vasıtasıyla Çinlilerin yaptığı gibi o tesisleri kurarak hem kendilerini geliştiriyorlar ilerisi için hem de istihdam meydana getiriyorlar. Malum 90 milyon ve genç nüfus, sizin dediğiniz gibi yaşlı bir nüfus değil. Devamlı artan bir tempoda gidiyorlar. O bakımdan bunların istihdamı çok önemli. Yani yarın bir gün bunlara istihdam bulamazsınız. Çok büyük sıkıntılar olabilir. O bakımdan iyi bir politikayla sık yabancı yatırımcı çekiyorlar ve istihdamı bu şekilde temin etmeye çalışıyorlar. Yani görünürde de öyle anormal bir işsizlik yok. Yani insanlar hareketli, çok canlı bir yer orası. Şehrin merkezine gittiğiniz zaman da görüyorsunuz zaten dükkanlardan, insanların alışveriş eğilimlerinden sürekli büyük AVM'ler de yapılmaya başladı. Birçok yerde mesela 2 senede bayağı bir inşaat konusunda gelişmeler olduğunu gördük. Yeni yeni yerler tanıyamadım. Yani ben buraları hiç görmemiştim falan diyorum ama aslında gördüğüm fakat sonradan değişen yerler.
O bakımdan inşaat da hızlı gidiyor ki gitmesi lazım zaten, 90 milyon nüfus. Yavaş yavaş bunlar kırsaldan şehre doğru da geliyorlar. Tabii iş imkanlarının olduğu yerler, şehir merkezleri olduğu için büyük şehirlerde kırsaldan böyle yavaş yavaş göçler de başlamış. Hükümet de tabii bunun önlemini almak için, istihdamı arttırabilmek için yabancı yatırımcılara çok ehemmiyet veriyor ve onlara her türlü desteği sağlıyor.
Necmi Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Birinci bölümümüzün sonuna geldik.
Rica ederim.
Sevgili izleyenler, ikinci bölümümüzde Vietnam konuşmaya devam edeceğiz.